Organik bahçemden merhabalar. Bildiğiniz üzere daha önce ata tohumlarımızı viyollerimize ekmiştik. Burada üç çeşit toprak kullanmıştık. Birincisi şoktan aldığımız bitki toprağımızda. İkincisi internetten aldığımız kaktüs toprağımızda. Üçüncüsü de kendi tarlamızda yaptığımız torf toprağımız. Buradaki tohumlarımızın çıkışların, çıkış oranlarına bakarsak şoktaki toprak daha iyi, şoktaki topraktan, bitki toprağından daha iyi verim aldık. E nedeni şöyle, buradaki tohumlarımız daha güzel, daha canlı fidelerimiz oluştu burada. Diğerinde birazcık daha sönük. Bizim kendi torf toprağımızda da gayet güzel verim aldık. Fakat e, burada e, yabancı otlar çok fazla çıktı. Bu gayet normal. Çünkü içinde yabancı otların tohumları mevcut. E burada fiyat bakımından da bakarsak şok toprağı, şoktan aldığımız bitki toprağı çok güzel bir verim almış olduk burada. Şimdi yapacağımız, bugün yapacağımız işlemimiz, burada ikişer veya üçer tane tohum ekmiştik her viyolümüzün bir gözüne. E, burada biraz sıkışık olacak. Buradaki e, tohumlarımızı diğer viyolümüze tek tek aktaracağız. Yani tohumlarımızın, yani fidelerimizin tekleme işlemini gerçekleştireceğiz bugün. Ee, burada bir karışık dikim işlemi uygulamıştık. Ee, aynı tohumlardan farklı farklı topraklara, farklı farklı viyollere dikmiştik ki hangisinden daha iyi verim alacağımızı görmek için. Ee, burada da tohumlarımızı ayırmak için şöyle bir şema çizmiştik. Tohumlarımızın hangi kodların, hangi viyollerin hangi gözünde olduğuyla alakalı. Burada da tohumlarımızın hem isimleri ve hem kodları var. Ee, buradaki kodlara göre buradaki viyole aktarım yapacağız. Ve daha sonra birazcık daha büyüterek sonra tarlamıza dikeceğiz. Viyollerimize tekleme işlemini yaptık. Burada domateslerimiz var. Bu tarafta salatalarımız var. Diğer boş kısımlara da tekrardan farklı tohumlar ektik. Ve bu şekilde viyollerimizi tekrardan düzenledik.